Aziz kardeşlerim, küresel bir salgınla karşı karşıya olduğumuz, bütün mabetlerin, camilerimizin kapalı olduğu, camilerin merkezinin, Kabe'nin, Mescid-i Nebi'nin, Mescid-i Aksa'nın kapalı olduğu, evlerimize kapandığımız şu dönemde ilahi bir lütuf olarak bizlere gelen Ramazan-ı Şerif'i hakkıyla ihya etmenin derdindeyiz. Peki Ramazan-ı Şerif nedir? Hikmeti nedir? Kıymeti nedir? Ramazan-ı Şerif'i nasıl idrak edeceğiz? Kısaca inşallah bunlardan bahsetmeye çalışacağız. Ramazan-ı Şerif, Bakara Suresinin 185. ayet-i kerimesinde Rabbimizin buyurduğu üzere Şahru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'an huden linnâsi ve beyinâtin minel huda vel furkan. Femen şehide minkumuş şehre felyesum ila ahiril ayet. Sadakallahu azim. Yüce Rabbimiz bu ayet-i kerimede mealen şöyle buyururlar. Ramazan ayı ki o ayda Kur'an-ı Kerim bir rehber olarak, hidayet rehberi olarak, hak ile batılı ayırt eden bir rehber olarak size indirilmiştir. Her kim bu aya erişirse bu ayda oruç tutsun buyuruyor Rabbimiz. Hemen bir üst ayet-i kerimede de Yüce Rabbimiz Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum leallekum tettekûn. Ey iman edenler! Sizden önceki ümmetlere, milletlere farz kılındığı gibi sizlere de oruç farz kılındı ki onun sayesinde takvaya erişesiniz. Sevgili Peygamberimiz yine bir Şaban ayının son günü ashab-ı kiram ile beraber Selman-ı Farisi Hazretlerinden öğreniyoruz. Şöyle buyuruyorlar. Pek yüce bir ayın, kutsal bir ayın gölgesi üzerinize düştü. O ayda öyle bir gece vardır ki 1000 aydan daha hayırlıdır. Allah o ayda oruç tutmayı farz kıldı. Geceleyin ibadet yapmayı nafile kıldı. O ayda bir hayır işleyen diğer aylarda bir farz işlemiş. O ayda bir farz işleyen ise diğer aylarda 70 farz işlemiş gibidir diyor. O sabır ayıdır. Sabırın karşılığı ise cennettir. O yardımlaşma ayıdır. O ayda müminlerin rızkı bollaştırılır. O öyle bir aydır ki evveli rahmet, ortası mağfiret ve sonu cehennem ateşinden kurtuluştur. O ayda köle ve hizmetçilerin yükünü hafifleten kimseyi Allah bağışlar ve cehennem ateşinden kurtarır buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Yine bir hadis-i şeriflerinde Men sâme ramadâne îmânen ve ihtisâben gufire lehu mâ teqaddeme min zenbih. Her kim sevabını Allah'tan umarak ihlasla, samimiyetle oruç tutarsa geçmiş bütün günahları bağışlanır. Başka bir hadis-i şerifte ise bu sefer gece ibadetiyle yani teravih namazıyla alakalı olarak sevgili Peygamberimiz Men kâme ramadâne îmânen ve ihtisâben gufire lehu mâ teqaddeme min zenbih. Her kim sevabını Allah'tan umarak ihlasla, samimiyetle gecelerini ihya ederse Ramazan-ı Şerif'in yani teravih namazı kılarsa hakkını vererek geçmiş bütün günahları bağışlanır.
Ramazan-ı Şerif rahmet ayı, mağfiret ayı inşallah sonucu itibariyle de cehennemden kurtuluş olan bir aydır. Tabii biz Ramazan-ı Şerif'i idrak ettik. İdrak etmek ayrı bir şeydir, ihya etmek daha başka bir şeydir değerli kardeşlerim. İdrak etmek bir şeye yetişmek, bir şeyi yakalamak. Elhamdülillah onu idrak ettik. İhya etmek ise o şeyi dolu dolu yaşamak, onu içini doldurmak demektir. Rabbim cümlemize Ramazan-ı Şerif'i hakkıyla ihya edenlerden eylesin inşallah. Değerli kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif'i nasıl değerlendirebiliriz? Ramazan-ı Şerif'te neler var? Bunları nasıl değerlendirebiliriz? Şimdi onlar üzerinde durmaya gayret edelim inşallah. Tabi Ramazan-ı Şerif deyince ilk aklımıza gelen oruçtur. Allah Teala orucu bize farz kılmış. Oruç sadece midelerimize, bedenlerimize tutturacağımız bir ibadet değildir. Oruç bütün azalarımızla, organlarımızla tutacağımız bir ibadettir. İmsaktan iftara kadar yemeden, içmeden, bütün haramlardan uzak durarak yerine getirdiğimiz bir ibadettir. Evet, Ramazan orucuna dikkat ederek oruçlarımızı defolu hale getirmeyelim. Nasıl defolu hale gelir oruçlarımız? Nasıl sevabı gider? Yalan söylersek, yalan söylemeye devam edersek, harama bakarsak, haram şeylerle, boş şeylerle, malayeni şeylerle uğraşırsak orucumuzun sevabı gider değerli kardeşlerim. Onun için bunlara dikkat edelim. İftar saatlerini değerlendirelim. Efendimiz buyuruyor ki, mümin iki sevinci vardır. Birisi iftar ettiği vakit, birisi de Rabbine kavuştuğu andır. Rabbim bu anların sevincini cümlemize yaşatsın inşallah. Sahurları değerlendirelim değerli kardeşlerim. Evet, bazı kardeşlerimiz duyuyoruz, görüyoruz, şahit oluyoruz. Gece saat 1'lere, 2'lere kadar yatmıyorlar, oturuyorlar. Bir şeyler atıştırıp yatıyorlar. Sonra sahur yok, sabah namazı yok. Halbuki sabah namazı dünya ve içindekilerden hayırlıdır. Oruç tutalım derken sabah namazlarımızı ihmal etmeyelim. Sevgili Peygamberimiz buyururlar ki, "Tesahharu fe inne fis-sahuri bereketen." Sahura mutlaka kalkınız diyor. Sahurda bereket vardır diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bizimle ehli kitabın orucu arasındaki fark sahurdur diyor sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Sahur vakti seher vakti. Hani diyor ya şair, uyuma seherde, uğrasın derde, söyle her yerde elhamdülillah. Seher vakti sahur vaktidir. Ve bil asarihum yestağfirun. Yüce Rabbimiz Kur'an'da takva sahiplerinin özelliklerinden bahsederken onlar seherlerde istiğfar ederler buyuruyor. İşte istiğfar vakti nedir? Sahur vaktidir değerli kardeşlerim. Bizler normal zamanlarda gecelerin 3'te 2'si, 3'ü geçtikten sonra kalkıp da teheccüd namazı kılamayabiliyoruz. Kılamıyoruz. Rabbim bizlere affeylesin. Ama Ramazan-ı Şerif bizim için bir fırsattır, bir imkandır. Her birimiz sahura kalktığımız vakit, mesela imsaktan diyelim 1,5 saat önce, 1 saat önce kalktığımızda tam teheccüd vaktidir. Güzelce bir abdest alsak, 2 rekat, 3, 4 rekat, 6, 8 rekat Kılabildiğimiz kadar teheccüd namazı kılsak, gözyaşı döksek, tevbe istiğfar etsek Cenab-ı Hak bizleri inşallah affedecektir. Böylece teheccüd namazı da kılmış olacağız. Sahurun bereketinden istifade etmiş olacağız değerli kardeşlerim. Camilerimiz kapalı, teravih namazlarımızı camilerde kılamayacağız. Ne yapmamız lazım o zaman? Bütün evlerimizi camilere, mescitlere çevirmemiz lazım. Ailenin reisi kimse ya da ailede Kur'an'ı düzgün olan kimse, ki her birimiz mutlaka hiç değilse Fatiha suresini, İhlas suresini, Kevser suresini biliyoruz. Bunu bilen kardeşlerimiz rahatlıkla öne geçip imamlık yapabilirler. İmamlık için başka şartlar aramaya gerek yok. Önde erkekler, arkada hanım kardeşlerimiz durmak suretiyle teravih namazlarımızı mutlaka ve mutlaka hakkını vererek bütün bir Ramazan kılmaya, eda etmeye gayret edelim değerli kardeşlerim. Ramazan ayı Kur'an ayı dedik. Kur'an ayında Kur'an öğrenmemiz lazım. Kur'an'ı bilmeyenlerin, Kur'an'dan mahrum olanların kendilerine, Rablerine bugün bir söz vermeleri lazım. Ben müminim, ben Müslümanım, ben bu kitaba inanıyorum ama ben bu kitabı daha tanımıyorum, okuyamıyorum diye üzülmesi lazım. Bunun için bir gayretin içine girmesi lazım. Bir kardeşimiz sadece Ramazan-ı Şerif'te bir söz verse, Kur'an'ı öğrense o Ramazan onun için mübarektir. Ama hiçbir şey değişmeden Ramazan-ı Şerif akıp gidiyorsa Ramazan-ı Şerif ıskalanmış demektir. Rabbim cümlemizi böyle durumlardan korusun. Ramazan ayı Kur'an ayı. Kur'an Ramazan ayında inmeye başladı. Dolayısıyla Ramazan ayı Kur'an'ın doğum ayıdır. Kur'an'ın doğduğu aydır. Biz bir taraftan Ramazan'ı kutlarken, ihya etmeye çalışırken Kur'an'ı ihmal edersek bu neye benzer? Çok sevdiğimiz çocuğumuzun doğum gününü kutlarken o çocuğu öteleyip, terk edip kendi kendimize onun doğum gününü kutlamaya benzer. Allah cümlemizi böyle durumlara düşmekten muhafaza eylesin. Bakın, Diyanet İşleri Başkanlığımızın bir televizyonu var, Diyanet TV diye. Başkanlığımıza ait bütün programları başkanlığımız tarafından yapılmaktadır. Kur'an öğrenmesini bilmeyen kardeşlerimiz, başkanlığımız Ramazan'a mahsus, sıfırdan hiç bilmeyen kardeşlerimiz için Kur'an-ı Kerim öğrenme programı başlatıyor. Ramazan-ı Şerif'in ilk günden itibaren başlayacak inşallah. Gündüzün ortasında saat 12'de ve gece saat 1'de olmak üzere günde iki kere bu programları dinleyerek, izleyerek kardeşlerimiz, Kur'an bilmeyen kardeşlerimiz Kur'an öğrenebilirler. Yine Diyanet İşleri Başkanlığımızın camilerimizde okuduğumuz ama bugün maalesef okuyamadığımız mukabeleleri inşallah Ramazan boyunca 30 hafız tarafından 30 cüz Kur'an-ı Kerim Diyanet TV'den inşallah mukabelelerimizi dinleyebileceğiz. Çoluk çocuğumuzla birlikte. Namazlarımızı mümkün mertebe cemaatle birlikte evde kılmaya gayret edelim. Bir oruçluyu iftar ettirmek sevaptır diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Her kim bir kimseye, oruçlu bir kimseye iftar verirse o oruçlunun sevabı kadar sevap kazanır ve oruç tutanın sevabından da bir şey eksilmez diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Eskiden iftar çadırları açıyorduk. Caddelerde, sokaklarda, cami bahçelerinde site sofraları, iftar sofraları açıyorduk. Bugün bundan mahrumuz maalesef. Peki ne yapacağız? O zaman israf ettiğimiz zamanlar da oluyordu değerli kardeşlerim. O halde ne yapacağız? Bu israftan da kaçınmak adına, evlerimizi değerlendirmek, yardımlaşma, dayanışma adına o veremediğimiz ev iftarlarını, konu komşu iftarlarını koliler hazırlayarak, yemekler hazırlayarak gıda paketleri şeklinde fakir fukaraya yardım olan kardeşlerimize iftar niyetine gönderebiliriz. İtikaflara giriyorduk camilerimizde. Maalesef camiler kapalı olduğu için itikaf sünnetini de yerine getiremiyoruz. O halde her birimiz evlerimize zaten kalıyoruz. Devletimiz ne diyor? Hayatta kalmak için evinizde kalın. Evde canımız sıkılabilir ama canımız çıkmaz. Lütfen devletimizin aldığı tedbirlere uyalım. Ve bu evde kaldığımız süreyi de inşallah güzelce değerlendirelim. Her birimiz itikaf niyetiyle evimizde durursak, oturursak, kitap okursak inşallah Cenab-ı Hak bizlere itikaf sevabı da, ecri de verecektir. Allah Teala cümlemizi sevdiği, razı olduğu kullarının zümresine ilhak eylesin. Bakınız, şu anda küresel bir salgınla karşı karşıyayız. Dünyada 2,5 milyon insan bu virüsten etkilenmiş durumda. 200 bine yakın insan hayatını kaybetmiş durumda. Ülkemizde 2259 kardeşimiz bugün itibariyle can vermiş. Biz onları şehit hükmünde kabul ediyoruz. Dinimiz öyle kabul ediyor. Allah hepsine rahmet eylesin. Ve yaklaşık 100 bine yakın kardeşimiz de virüsten etkilenmiş. Dolayısıyla her birimiz bu risklerle karşı karşıyayız. Ne olur? Devletimizin aldığı tedbirlere uyalım, evlerimizde kalalım. Ramazan-ı Şerif'i dolu dolu yaşamaya gayret edelim. Allah Teala cümlemizi sevdiği, razı olduğu kullarının zümresine ilhak eylesin. Sevdiği, razı olduğu güzel hayatlar bize bahşeylesin. Bizleri cümlemizi ümmet olarak, millet olarak gözyaşıların dindiği, salgınların bittiği, sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde bayramlara eriştirsin. Ramazan-ı Şerif hayırlı olsun, hayırlara vesile olsun. Ramazan-ı Şerifinizi tebrik ediyorum. Allah'a emanet olunuz.